Hepimiz hayatımızın bir noktasında toplumdan uzaklaşıp yalnız kalmak istemişizdir. Hayatın akışına ayak uyduramayarak sadece ve sadece yalnız kalıp kendimizi dinlemek, gözlerimizi göğe dikerek o huzuru yakalamak için yalnız kalmayı tercih ederiz. Peki yalnızlığın huzuru yakalama ve iç dengeyi sağlama gibi faydaları var mıdır? Birçok bilim insanının araştırmalarına göre yalnızlık insanların kendi düşünceleriyle baş başa kalmasını sağladığını ve bunun sonucunda bireyin kendini daha iyi tanımasına ve farkındalığının artmasına yardımcı olmasıyla yalnız kaldığında daha yaratıcı fikirler üretebildiğini, problemlerini daha kolay çözebileceklerini kanıtlamıştır. Yalnızlık aynı zamanda stresimizi azaltmada ilaç gibi gelebilir. Sosyal etkileşimlerden uzaklaşıp yalnız kalmak, bireyin günlük hayatın karmaşasından uzaklaştırarak rahatlamasına ve stresinin azalmasına yarar sağlar. Yalnızlığı geçen yıl sınava hazırlanan ve onu iliklerine kadar hissetmiş biri olarak size yalnızların yapabilecekleri şeyler üzerine tavsiyeler vermek istiyorum. 1. Kendini bul. Kendini bulmak ve dünyadaki yerini bilmek çok önemlidir. Bunun için ise kendini keşfetmek gerekir. Neleri seversin, neye yeteneğin var ve ne için yaşıyorsun? Bunlar birbirinden değerli, altın değerinde sorulardır. Birey sevdiği, arzu duyduğu ve yeteneği olduğu konuları bulmalı ve onun peşinden gitmelidir. Mesela benim yalnızken en büyük meşgalem şiir yazmak, kitap okumak ve yazarların hayatını araştırmaktı. Siz de hayatta önem verdiğiniz şeyleri bulabilir ve onun üzerine gidebilirsiniz. 2. İdol belirle. Olmak istediğin kişiye dönüşmeye çalış. Birçok insanın idolü vardır ve onlara özenirler. Bazıları onların yolundan gider, onlar gibi olmaya çalışır ve başardıkları takdirde çok mutlu olurlar. Sizler de kendinizde olmasını istediğiniz kriterleri belirleyin ve ona sahip bir idol bulun. Gün geçtikçe de ona yakınlaşmaya çalışın. Eminim bu sizi mutlu hissettirecek ve yolunuzu aydınlatacaktır. Mesela ben geçen sene yalnız kaldığımda ünlü vücut geliştiricisi Arnold'u idol olarak almıştım ve onda olan beğendiğim özellikleri kendimde oluşturmaya, onun başarısının sırlarını fikir edinmeye çalıştım ve bana çok yararı oldu. Umarım sizlere de yararı olacak ve olmak istediğiniz kişiye bir adım daha yaklaşacaksınız. Video hoşunuza gittiyse like butonunu patlatmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.